Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da arkadaşlar, aklındaki kişi sana neler söylemek ister, neler konuşmak ister, içini nasıl döker diyeceğiz. Bakalım ne gibi cevaplar alacağız. Dilim döndüğünce kartlara aracılık etmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım farkındalık dolu, umarım sizlere fayda getiren bir açılım olur. Evet, şimdi ben en güzel niyetlerimi alıyorum. En güzel enerjilerimi alıyorum. Bugün beni dinleyen arkadaşım için inşallah bu video bir şifa olsun. Ve tabii ki kanalımdaki tüm videolar sizlere şifa olsun arkadaşlar. Sizler de niyetlerinizi alınız, aklınızdaki kişiye yoğunlaşınız ve bu şekilde tam bir konsantrasyon halinde açılıma başlayalım. Tabii ki kanala yeni gelen, benimle ilk defa tanışan arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz diyorum. Abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayalım. Çünkü ben sadece bu arkadaşlarımı enerji alanıma dahil ediyorum. Yani emeğe saygı duyan arkadaşlarım için geçerlidir benim tüm videolarım. 1000'den fazla videom var arkadaşlar. Bayağı bir emek var ortada. Dolayısıyla abone olan, beğeni bırakan, yorum yazan tüm arkadaşlarım gönül rahatlığıyla tüm videolarımı izleyebilirler. Bu arada süper teşekkür bölümü de açıldı arkadaşlar. Oradan da destek olmak, bireysel olarak destek olmak isteyen arkadaşlarım katkıda bulunabilirler, destek olabilirler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Oradan da destek olan arkadaşlarım var çünkü. Yorum yazarak, abone olarak, süper teşekkür katkısıyla bana destek olan arkadaşlarım var. Gerçekten çok minnettarım. Çok güzel kalpli insanlar var. Umarım kalbiniz gibi geçsin hayatınız arkadaşlar. Minnettarım. Çok sağ olun. Evet, haydi bakalım. Şimdi öncelikle güzel bir olumlamayla başlayalım. Sonra da bir manevi mesaj alacağım. Her zaman yaptığım gibi. O da şöyle arkadaşlar. Affediyorum olumlaması. Geçmişi bir yük olarak taşımamak için, kendimi özgürleştirmek için ve kalbimi yormamak için affediyorum. Geçmişi bir yük olarak taşımamak için, kendimi özgürleştirmek için, kalbimi yormamak için affediyorum dedi. Bugünkü olumlamamız. Bunları yorumlara yazalım arkadaşlar. Artık biliyorsunuz kodlamış oluyoruz ve mühürlemiş oluyoruz. Bu da ne demektir? Bunları hayatımıza çekmiş oluyoruz demektir. Evet. Peki manevi mesaj ne geldi? Kullandığın tüm söz ve kelimeler titreşim yayıyor, etki yaratıyor. Sıfır ve en dip sandığından umut dolu. Tarihte iz bırakmış birçok ünlü sıfırdan geldi geldiği yere. İnanç bilinçaltı ile ilgili, fikirlerin ise bilinç seviyesinde. Seni eleştirenlere takılma. Senin enerji olarak rızan yoksa onlar sana etki etmeyecekler.
Dua kapıyı çalmaktır. Duanı et ki kapıyı çalmış ol. İçeri böyle girersin. Her gece hayalini düşünüp uyu. Evet. Ne güzel söylüyor değil mi arkadaşlar? Dua kapıyı çalmaktır. Duanı et ki kapıyı çalmış ol. Evet. Buradan da tabii ki kendinize göre bir cümle seçip olumlama olarak bir mesaj olarak yorumlara yazın arkadaşlar. Her şey düşünce gücü diyoruz her zaman. Şimdi neler konuşmak ister sizinle, buna geçmeden evvel kişinin şu anki ruh haliyle ilgili birazcık bilgi alalım. Kendini bize anlat diyelim. Bakalım şu anda kendini bize nasıl anlatmak ister? Aldandım diyor. Evet, ilk açılışımız aldanmışlıkla ilgili bir kart arkadaşlar. Ya bu kişi çok dikkatini veremediği bir konuyla ilgili yanıldı, yanlış bir karar aldı arkadaşlar. Ya bu kişinin dikkatini dağıtıp onu aldattıkları bir nokta oldu insanların. Ama ne olursa olsun kişi bunu kendine yediremiyor. Yani hazmedemiyor. Ben diyor nasıl böyle yaptım? Yani nasıl bu tongaya düştüm? Burada bir yedirememe durumu söz konusu. Ve bu açıkçası onda büyük bir hayal kırıklığına yol açmış. Nasıl aldandım? Hani akıllı biriyim. Bu oyuna gelmemeliydim diyor. Ve bir depresyon var kişide şu anda arkadaşlar. Kesinlikle depresif bir ruh hali içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu tabii ki şöyle bir şey de olabilir. Bir kısmı için çok güvendiği bir işin olmaması, resmi bir evrakla ilgili problem. Bu da olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi kişi şu anda depresif bir ruh halinde ve bu konuyla ilgili bir çözüm bulmaya çalışıyor. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Evet. Burada büyük oranda bu yeni başlangıcı işle ilgili verdi. Resmi konularla ilgili verdi arkadaşlar. Bunları düzeltmeye çalışıyor ve kendini yenilemek, değişim döneminden geçtiğini söylüyor. Kendimi yenilemek istiyorum ama istediğim en önemli noktalardan biri de hani iş alanında da istiyor belki ama kalp anlamında da istiyor arkadaşlar. Kalbinin sesini dinlemek, daha çok böyle kalbiyle hareket etmek, çok böyle mantık insanıysa bunun pek işe yaramadığını anlamış. O yüzden de bu anlamda kendimi yenilemeliyim, değişmeliyim, kalbimi dinlemeliyim diyor. Belki daha sıcak, sevecen bir insan olmak da olabilir burada. Eğer çok soğuk, mesafeli biri ise daha sıcak, daha sevecen enerjilerde insanlara yaklaşmak mesela bunu da istiyor olabilir. Bu anlamda artık değişmeliyim diyor. Ve bu kişi arkadaşlar işiyle ilgili ki Bu kişi birazcık böyle yaratıcı bir işte çalışıyor olabilir. Bu konuda ikinci bir şans istiyor ya da ikinci bir şans yakaladığını düşünüyor. Belki de çok popüler biriydi. İşinde çok iyiydi. Bu fırsatı kaybetti ya da işini kaybetti. İşte burada bu ikinci şansı yakaladığını ama bu sefer çok daha iyi bir şekilde ilerleyeceğini söylüyor. Ve ya da ikinci bir şans verebilirim diyor olabilir. Mesela çok istemediği bir yerde çalışıyorsa belki de şu an mecburiyetten dolayı artık ikinci bir şans vereyim, hani tekrar bir deneyeyim, nasıl olsa daha iyisini bulamıyorum da diyor olabilir. Bakın tüm seçenekleri söylüyorum tabii ki. Herkesin aklındaki kişinin şartları, durumu farklı. Böyle bir durum da olabilir yani. Tekrar bir şans vereyim, tekrar deneyeyim, belki iyi olur şeklinde. Tabii ki iş dışındaki konular için de bir şans verme durumu var burada. Belki sizinle ilgili ilişkisine ikinci bir şans vermek. Etrafında dostum dediği insanlara, ailesine ikinci bir şans vermek. Bu da olabilir. Eğer bir küslük varsa, ayrılık varsa. Bunun onun kendine getireceğini düşünüyor. Bunun ona bir coşku vereceğini düşünüyor. Yani motivasyonu, morali düşük bir insan ama bu ikinci şansla belki hani ben de iyi olacağım, kendimi iyi hissedeceğim diyor olabilir. Ve şu anda kişinin mücadele ettiği, çaba gösterdiği en temel durumlardan biri arkadaşlar bağlanamama sorunuyla alakalı. Bu kişi belli ki çok egosal ve bağlanma sorunları yaşayan biri. Ve şunu söylüyor. Bu konuda mücadele etmem gerektiğini biliyorum. Çünkü bana kalsa hani yani bu şekilde gitsem, bu kafayla gitsem hiç kimseye bağlanamadan, güzel köklü bir ilişki içinde olmadan hayatım devam edecek. Ama nereye kadar? Şimdi kişi bunu biraz sorgulamaya başlamış. Ve bu yüzden de birazcık kendiyle mücadelesi var. İşte kişiye bağlanmalıyım, kişiyle uzun süreli ilişki yaşamalıyım ya da bir ilişki hangi sorumlulukları gerektiriyorsa bunları yapmalıyım şeklinde şu an kendi içinde bir mücadelesi söz konusu. Ya da ego yaptığı durumlarla ilgili olabilir bir kısmı içinde. Ego yaptığı, işte burnundan kıl aldırmadığı, gururundan ödün vermediği konularla ilgili kendi içinde bir mücadele, bir savaş veriyor olabilir. Yani aslında işte orada o insan haklıydı ama sen işte gereksiz tepki gösterdin, gereksiz egolarla yola çıktın şeklinde böyle kendi içinde kendini haksız çıkartan bir takım konuşmalar ve muhakemeler yapıyor olabilir. Ve bu kişi biraz bu dönemlerde güçlü insanları da kıskanıyor arkadaşlar. Çünkü kendi de özünde güçlü olmayı, işte otokontrolün kendinde olmasını isteyen biri. O yüzden biraz bu tip insanlara karşı da bir kıskançlık var. Sanki onların iradesine sahip olmak, gücüne, otoritesine sahip oldukları işe, paraya, mevkiye sahip olmak şeklinde bir kıskançlık durumu içerisinde. Ve Uzun süredir durgunluk ve pasiflik içinde olduğu konularla alakalı da artık harekete geçmek ve harekete geçmekten öte bunları sonuçlandırmak ve bunların geri dönütlerini alma niyeti içinde. Yani bu pasiflik ve durgunluk döneminin ya da üzerindeki o tembellik, atalet enerjisinin, isteksizlik enerjisinin ortadan kalkmasını istiyor diyebilirim. Evet, kişinin enerjileri böyleydi. Kendini bize anlat dedik ve bu şekilde anlattı. Peki, şimdi sizinle neler konuşmak ister? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Size içini dökse neler konuşmak ister? Ya da karşılıklı oturuyor olsaydınız gözlerinize bakarak neler konuşurdu? Öncelikleri neler olurdu yani? Belki çok şey konuşurdu ama öncelikleri ne olurdu? Bunu bir soralım bakalım. Öncelikler. Sizinle içinden geldiği gibi konuşamadığını söylermiş arkadaşlar. İçinden geldiği gibi konuşamadığını. Yani söylemek istediğim çok şey var. Dilimin ucuna geliyor ama söyleyemiyorum. Belki korktuğum için, belki kaçtığım için, belki inanmayacağım için, belki bir türlü sebep olabilir. Bin türlü sebep olabilir. O yüzden de ilk söylemek istediği şey buymuş arkadaşlar ve sürekli kendini bunu düşünürken buluyormuş. Yani keşke orada şunu da söyleseydim. Keşke orada aslında hani amacımın, niyetimin bu olmadığını söyleseydim. Hani belki başka bir şey düşünüyor ama dudaklarından dökülen kelimeler, cümleler bambaşka oluyor. Yani kişinin en büyük sıkıntısı bu aslında arkadaşlar. Bunu söylemek istermiş ve bunun dışında da arkadaşlar özellikle gözlerinizi çok beğendiğini söylüyor. Ve fiziksel olarak da size çok fazla çekildiğini, özellikle gözlerinizi beğendiğini söylüyor. Fakat aradaki aşkın, aradaki ilişkinin bir savaşa döndüğünü söylüyor. Yani kazanan kaybeden ilişkisine döndü. Bir yarışa döndü, rekabete döndü, ego savaşına, gurur savaşına döndü. Olması gereken bu değildi diyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada kişi için böyle bir durum söz konusu. Yani sanki böyle bazı durumlar rayından çıkmış da ilk baştaki o güzellikler yerini negatif durumlara bırakmış gibi. O yüzden de kişi size diyor ki aramızdaki bir aşk, aramızdaki sevgi bu bir savaş değil. Bu bir intikam duygusu değil. Bu duyguyu hakkıyla yaşayalım demeye getiriyor. Yani tabii ki bu negatif durumları kendi de yaratmış olabilir, siz de yaratmış olabilirsiniz. Ne olursa olsun hani bundan bağımsız bir şekilde söylüyorum. Bunun bir savaş olmadığını, bunun bir duygu olduğunu ve bunu layıkıyla yaşamak istediğini söylüyor arkadaşlar. Ve burada bir ayrılık varsa kişinin bekleme durumu içinde olduğunu söylüyor. Size gel demeyi çok istediğini ama bunu diyemediğini, kendisinin de gelemediğini ve beklediğini söylüyor. Çünkü bu kişi biraz böyle kaçma eğiliminde olan biri arkadaşlar. Ve belli ki arada bir kaos, bir savaş meydana gelmiş. Duygular tamamıyla bu yöne doğru kaymış. Ve o yüzden de ben diyor kaçmayı tercih ettim. Çünkü bu kaosu yönetemedim. Kaosu yönetemediğim için yapmam gereken şey kaçmaktı ve ben bunu yaptım. Şimdi sana da gel diyemiyorum. Ben de gelemiyorum. Bir bekleme durumundayım diyor arkadaşlar. Ve şunu söylüyor. Sürekli tekrar eden olaylar, başa sarılan durumlar, aranızdaki o kısır döngüler kırılmalı diyor. Çünkü sürekli bir şeyler tekrar ediliyor diyor. Bunları siz biliyorsunuz. Ya eylemler sürekli tekrar ediliyor, ya saygısızlıklar, ya söylenen cümleler, ya kapanmış mevzular tekrar tekrar açılıyor. Yani kişi birazcık bu başa sarıp duran durumlardan dolayı çok sıkıntılı. Bu konularda değişim istiyor. Bunu yapmak istiyorum ya da bunu yapmanı istiyorum. Ve aslında kaçmak istemiyorum diyor arkadaşlar. Bakın çok anlamlı çıktı. Yani bir tarafta kaçan bir insan var, bir tarafta kaçtığının yanlış olduğunu bilen ve öyle sev ki beni kaçmak mümkün olmasın diyen bir insan var. Dolayısıyla burada bu kişinin bir ikilemler içinde olduğunu, bir ikilem, bir tezatlık içinde olduğunu söyleyebilirim. Ve o yüzden de bu ikilem onun da gelmesine mümkün kılmıyor. Size de gel demesine mümkün kılmıyor ve bir bekleyişe, bir sessizliğe yerini bırakıyor olabilir. Ama ne olursa olsun sizinle iletişim kurmak, konuşmak, haber alma isteği çok fazla, çok fazla merak ettiğini söylüyor. Burada belki de bir kısmınız bu kişiyi artık istemediniz ya da istemediğinizi söylediniz ya da vazgeçmiş gibi davrandınız. Burada şunu söylüyor, diyor ki ben bundan dolayı sana kızgın değilim. Beni istemediğin için kızgın değilim. Sadece bir gün istiyormuş gibi yapıp ertesi gün yokmuşum gibi davrandığın için kızgınım, bunu anlamıyorsun diyor. Bakın bu şekilde olmuş olabilir. Yani istememekten değil, istiyormuş istemiyormuş gibi yapmandan dolayı. Yani burada kişi de sizin aslında kafanızın <clears throat> karışık olduğunu, ikilemde kaldığınızı ve hani ondan netlik bekliyorsunuz ama sizin de yeterince net olmadığınızı, ona açık olmadığınızı da söylüyor olabilir arkadaşlar. Ve <clears throat> ne olursa olsun kızgınlık yok bu kişide, bunu söylüyor ve buna ek olarak da sizi hiçbir şekilde kötüleyemeyeceğini söylüyor arkadaşlar. Yani ne olursa olsun aranızda yaşanan süreçleri siz biliyorsunuz. Hiçbir şekilde sizi kötüleyemeyeceğini, kızgın olmadığını, sizi olduğunuz gibi kabul eden bir insan olduğunu söylüyor. Ve hatta diyor ki arkadaşlar bakın çok güzel. Ben seni kötüleyemem, hiç çiçekli bir yol vardı yürüdüm derim. Ayaklarıma dikenler battı ama her ormanda olur böyle şeyler derim diyor. Yani aslında yaşanan olayları normal karşılayan, Olgunlukla karşılayan, yaşanması gereken şeylerdi zaten. O yüzden de ben kimseye suç bulmuyorum. Sana kızamam, öfkeli değilim, kızgın değilim diyor. Ve en önemlisi de birbirimizin kıymetini bilelim bu saatten sonra diyor arkadaşlar. Çünkü ansızın öleceğiz, ayrılacağız. O yüzden de hadi gel uzatmayalım ve birbirimizin kıymetini bilelim diyor. Burada bir barışma niyeti var. Zaten iletişim niyeti var demiştik arkadaşlar. Sizi çok merak ediyor, haber almak istiyor. Ve bir barış niyeti de var. Ve bu barış niyetinde de diyor ki barıştığımız takdirde, bir araya geldiğimiz takdirde ya da o soğukluğumuz gittiği takdirde şunu yapalım, birbirimizi olduğumuz gibi kabul edelim. Çünkü ben şu anda mevcut haliyle seni olduğun gibi kabul etmeye gönüllüyüm. Sana kızgınlığım yok, öfkem yok, kimseye seni kötüleyemem. Lütfen sen de beni olduğum gibi kabul et diyor. Burada birbirine olduğu gibi kabullenme duygusunun önemli olduğunu ve ancak bir şeyleri bu şekilde başarabileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Ve bir diğer söylediği şey şu arkadaşlar. Karar vermekte zorlandığınız konular vardır ikinizin de. Birazcık bunlarla ilgili hızlanalım, ikilemlerden kurtulalım ve en kısa sürede yolumuzu seçelim diyor. Şimdi burada kendisi zorlanıyorsa kendisi bunu yapmak istiyor. Siz belki böyle bir durum içindesiniz. Size de aynı mesajı veriyor. Yani artık lütfen kararsızlığını bırak, ikilemlerden arın. En kısa sürede olumlu ya da olumsuz bir cevapla benim karşıma çık diyor. Çünkü burada belki de her iki tarafı da ikilemde bırakan durumlar var. Bu durumlarda arkadaşlar şöyle özetlemiş. Ait olmadığım bir toprakta kök salmaya çalıştım diyor ya da kök salmaya çalıştık diyor. Yani belli ki burada sizin birbirinize uymayan bir takım dinamikleriniz var. Ya yaşam biçiminiz uymuyor, ya eğitiminiz uymuyor, ya farklı yerlerde yaşıyorsunuz. Yani araya giren farklı dinamikler var. Bu yüzden de tam anlamıyla birbirinize ait olamamış olabilirsiniz. Tam anlamıyla birbirinizle bir karışma, bir hemhal olma durumu olmamış olabilir. Ve bu yüzden de kişi, evet biliyorum belki de birbirimizden çok farklıyız, çok değişik ortamlardan geldik, büyüdük. Ya da bu halimizle birlikte bile birbirimize zıttız ama ne olursa olsun artık bir karar verelim diyor. Burada kişi bu karar verme sürecini destekleyici bir pozisyonda arkadaşlar. Çünkü sen uçsuz bucaksız hayallerimin tek sahibisin diyor. Yani bu kişi pek çok hayalini de sizin vasıtanızla yaşayabileceğini düşünüyor. Hayata geçirebileceğini düşünüyor ve sizin ona gerçekten çok şey kattığınızı söylüyor arkadaşlar. Yani bunu siz biliyorsunuz. Belki ona merhamet kattınız, belki ona mutluluk kattınız, belki ona işiyle ilgili akıl verdiniz. Yani ona pek çok şey katmışsınız ve o yüzden de sizden vazgeçemiyor. Bakın burada sizin vazgeçilmez biri olduğunuzu düşünüyor. Bana diyor o kadar çok şey kattın ki asla senden vazgeçemiyorum.
Çünkü sen hayallerimin tek sahibisin. Sen hayatta bir şeylerin var olabileceğini, imkansız diye bir şeyin olmadığını bana aşılayan birisin. O yüzden de kişi sizden vazgeçemiyor, öyle söyleyeyim. Evet, hayal kırıklığı var. Kesinlikle bir hayal kırıklığı söz konusu. Pek çok şey umduğu gibi olmamış ya da sizin de tabii ki olmamış. Karşılıklı bir hayal kırıklığı yaşatmışsınız. Ama yine de işte güzel olan şey şu. Her türlü hayal kırıklığına ve negatif duruma rağmen bu kişinin sizden vazgeçmeyişi ve bir şeyleri objektif olarak görebilmesi. Çünkü ne diyor? Kızgın değilim, seni kötüleyemem. Biliyorum yani her şey karşılıklı. Her şeyin yükünü sana bindiremem. O yüzden de hani hayal kırıklığı var evet ama ne olursa olsun senden vazgeçemiyorum. Çünkü bana çok fazla şey kattın diyor. Yani öğrettiğiniz şeyler çok fazla arkadaşlar. Ve burada gülüşünüzün çok güzel olduğunu söylüyor. Gülüşünüze bakmaya doyamadığını söylüyor. Ve en kötü senaryonun içinde bile bir yanım hala sana karşı masum diyor. Bakın zaten buradaki temada öne çıkan durum şu oldu. Ne yaşadıysanız yaşadınız, bunu siz biliyorsunuz. Kesinlikle kişinin size karşı bakış açısında bir negatiflik yok. Tam tersi sevecen, kötülemeyen, kızgın değilim. Zaten olması gerekiyordu. Her suçu senin üstüne atamam. Hala sana karşı masumiyetim var diyen ve olumluyu görmeye çalışan ve hala umut dolu olan bir kişi söz konusu arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Bugün sizinle bunları konuşmak istiyor aklınızdaki kişi. Umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en hayırlısı olsun. Ve kapanışta Rumi'den de o Rumi bayağı bir <laughs> attı. Gel bakalım. <laughs> 3 tane seçeceğim tabii ki. Bu kadar değil. Bakalım bu açılım için sizlere hangi mesajlar gelecek arkadaşlar. İlk mesajımız dinarların sekizlisi. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin dedi arkadaşlar. Çok geliyor değil mi bu mesaj bu ara? Demek ki değil mi, kendi değerinizin farkında olmanız gerekiyor. Bunu bir başkasından beklemeyin arkadaşlar. Bu değeri kendiniz vereceksiniz ve kendiniz verdiğiniz takdirde zaten dışarıdan da bu değer size gelecektir her anlamda. Önemli bir mesaj. İkinci mesajımız toprak güvenine sadıktır. Sadakat duygusundan bahsediyor arkadaşlar. Güvenmek, sadakat duymak önemli ve tabii ki de derinleşmek, her konuda derinleşmek. Çok yüzeyde kalan bir insan olmak, sığ bir insan olmak hiçbir zaman iyi değildir. Her konuda derinleşmek önemli. Çünkü farkındalık getiriyor beraberinde. Kadehlerin yedilisi dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir diyor. Bu da gerçekten çok anlamlı arkadaşlar. Yani bazı konularda kendinizi kandırıyor olabilirsiniz. Kendimizi kandırıyor olabiliriz. Birazcık bu konulara dikkat çekiyor. Acaba gerçekten o düşündüğün şey senin düşündüğün gibi mi?
Yoksa senin hayal ürünün mü? Ya da bu şey olabilir mi? Ya da sen mi öyle olabileceğini düşünüyorsun? Birazcık buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani bir illüzyon mu yoksa gerçek mi? Bunun ayrımını yapmamız gerekiyor. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.